Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün mikrofonu yakama taktım çünkü bir önceki videoda sanki birazcık sesim uzaktan geliyor gibi hissettim. İnşallah böyle güzel gelir. Bir iki deneme yaptım, iyiydi ama bozulmayacağını umarak derse geçiş yapmak istiyorum. Bugün sizlerle tabanı 10 olan üslü ifadeleri işleyeceğiz. Daha sonra da üslü ifadelerden sorular çözeceğiz. Arkadaşlar tabanı 10 olan üslü ifadelerde bazen kafanızın karıştığını biliyorum ama merak etmeyin, taktiklerle bunları halledeceğiz. Öncelikle konumuzu öğrenelim. Bu ne demek? Bakın 10 üzeri 15 ne demek? 10 üzeri 15 bir tane 1 yazıyorsun ve yanına 15 tane 0 koyuyorsun demek. Ben bunu unuturum dersen şöyle yapacaksın. Bak 10 üzeri 1 dediğin şey nedir? 10 üzeri 1 10 değil mi? Ya da 10 üzeri 2 dediğin şey bak 10 çarpı 10'dan 100. Şimdi bunları genelliyoruz, tamam mı? Bunları genelliyoruz. Ezber yapmadan konunun mantığını kavramak için. Bak bir tane 10'un üzerinde bir tane, yani 10 üzerinde 1 yazıyor. O zaman burada da bir tane sıfırın var. Onun üzerinde 2 yazıyor. O zaman cevapta da ne var? Bak 2 tane sıfırın var. O zaman 10'un üzerinde 15 yazıyorsa senin kaç tane sıfırın olacak? 15 tane sıfırın olacak. Ama şimdi 15 tane sıfırı yazarsan hiçbir şey ifade etmez. Bunların başına bir tane 1 gerekiyor diyorsun ve sayıların başına ne yazıyorsun? 1 yazıyorsun. Mesela geldim 73 çarpı 10 üzeri 8'e. Öncelikle şurayı halletsen, tamam mı? Şurayı halletsen. Bu ne demek? 8 tane 0 yazacaksın, başında da 1 var demek. Bunu 73 ile çarptığın zaman ne olacak? 73 yazıp yanına da 8 tane 0 koyacaksın. Yine basit bir örnek göstereyim sana. 5 çarpı 10 üzeri 2 olsun, tamam mı? 10 üzeri 2 dediğin şey nedir? 100'dür. 5 ile de 100'ü çarparsan ne olur? 500 olur değil mi? Çünkü niye? Biz bu sıfırları görmezden geliyoruz çarpma işlemini kolay yapmak için. 5 ile 1'i çarpıyoruz 5. 2 tane sıfır vardı. O zaman 2 tane sıfır ekliyorsun. Burada da aynı mantığı yapıyoruz. Anlaştık mı? Yani 10 tane, 8 tane 10 ne demek? 8 tane sıfırı yazacaksın. Başına da bir de 1 koyacaksın demek. Ve bunu 73 ile çarpman gerekiyor. O zaman başında bak 73 var. Şurada 73 olduğunu düşün, tamam mı? Yanında da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ne var? 0 var. O halde sayı düzenlediğinde ne yapıyormuş bak. Şöyle 7 ve 3 tabii ki birbirinden ayrılıyor burada. Anlaştık mı? O zaman geçiyorum. Bana diyor ki 28 çarpı 10 üzeri 5 sayısı kaç basamaklıdır? O zaman ne yapıyorum? Ben önce bu sayıyı bir düşünüyorum. 10 üzeri 5 diyor bak. 10 üzeri 5 diyorsa kaç tane sıfır var burada? 5 tane sıfır var. Kimin yanına sen 5 tane sıfır eklemek zorundasın? 28'in yanına 5 tane sıfır eklemek zorundayız. O zaman bak şöyle yazalım. 28'i yazdım. 1, 2, 3, 4, 5. Ama ben bunları 3 kardeş 3 kardeş ayırıyordum. Ne oldu o zaman? 2 milyon 800 bin oldu. Bu kaç basamaklı diyor? Kaç basamaklı sayalım seninle birlikte. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 basamaklı oldu. Ama her seferinde biz bu sayıyı yazacak mıyız? Yazmayacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. 10 üzeri 5 diyor ya. 10 üzeri 5'te 5 tane 0 var. Bir de yanına 2 tane sayı eklenmiş değil mi? 2 ve 8 eklenmiş. O zaman 5 0 vardı. 2 de sayı geldi. 5 artı 2'den cevabımız 7 basamaklı olmuş oldu. Aynı şekilde 134 çarpı 10 üzeri 12 kaç basamaklıdır diye soruyor. Şimdi zaten 134'ü yazmak zorundayım. O zaman oradan 3 basamağım var benim. Bak 3 basamak zaten cepte. Daha sonra 10 üzeri 12 diyor. 10 üzeri 12'de kaç tane 0 var? 12 tane 0 var. O halde ne yapıyorum ben? 12 tane de 0 ekliyorum. Başta zaten 3 basamağım cepteydi. 12 3 daha sayımız 15 basamaklı oldu. Bak bunları unuttuğun zaman taktiğimiz şu. Daha küçük sayılardan kendine örnekler oluştur. Mesela 12 çarpı 10 üzeri 3 de, tamam mı? 10 üzeri 3 ne? 10 kere 10 100, 100 kere 10 1000. Burası 1000. Burası 12. 12 ile 1000'i çarptığın zaman cevap ne olur? 12.000 olur. Kaç basamaklı oldu yani bak? 5 basamaklı oldu. Neden 5 basamaklı çıktı peki? Şimdi burada 3 tane 0 vardı. Burada da 2 basamak vardı. 3 ile 2'yi topladın 5 oldu. Ne yapıyormuşsun? Sayılar büyük olduğu zaman, çözemeyeceğini düşündüğün zaman, unuttuğunu düşündüğün zaman daha küçük sayılardan kendine örnekler oluşturuyorsun. Bu arada bu sadece bu konu için de değil. Genel olarak matematikte bunu kullanabilirsin. O soru, o konu sana zor geldiyse onu daha böyle minik problemlere uyarla, mutlaka çözeceksin, merak etme. Şimdi bunları onun kuvveti şeklinde vermiş bize, bunları hesapla diyor. 10 üzeri 3. Ne demek? Şimdi bak 10 çarpı 10 çarpı 10. Ama ben her seferinde böyle yazacak mıyım? Yani düşün mesela en çoğu nerede? Şurada. 10 üzeri 10 diyor. 10 tane 10'u yazmana hiç gerek yok. Ne yapacağım ben? Bir tane göstereyim. Şimdi burası 1000. Değil mi? Nereden anladım? Çünkü burada 3 tane basamak koymam gerekiyor. 3 tane sıfır koymam gerekiyor. Ama o sıfırlar yalnız mı kalacak? Hayır. Senin onların başına 1 eklemen gerekiyor. Bekçi gibi düşünebilirsin o 1'i. O zaman ne yapacağım bak? 10 üzeri 1 diyor. Yani sayıya bir tane 0 koy. Başında da 1 var zaten. O zaman 10 oldu. 10 üzeri 2. Ne yapacaksın? Hemen 2 tane 0 koyacaksın. Ama sıfırlarımızı yalnız bırakmamak için başlarına bir de 1 eklemen gerekiyor. Şöyle kaydırayım. Kaç tane 0 koyacaksın? 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Sayının başına da bir tane 1 geldi. Mesela hadi bu soruyu ben bir tane soru ekleyeyim. 10 üzeri 7 sayısı kaç basamaklı? Kaç basamaklı? Düşün. Evet, 10 üzeri 7 sayısı 8 basamaklı. Neden? Çünkü sen buraya kaç oldu? 7 tane ne koydun? 0. O yüzden bak burada ne var? 7 tane 0 var. Ama 7 tane 0 hiçbir şey ifade etmiyor. Bizim buraya bir tane 1 koymamız lazım. O halde burada da bir tane basamağımız var. Yani burası kaç basamaklı oldu? Bak 8 basamaklı oldu. Ama kaç tane 0 var deseydi ne koyacaktın cevap olarak? 7'yi almak zorundaydın.
10 üzeri 6 diyor. Ne yapıyorum? 6 tane 0 koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başına bir de 1'i eklemek zorundayız. 10 üzeri 0. Biz bunu önceki ders öğrenmiştik. Her sayının 0. kuvveti, evet, her sayının 0. kuvveti 1 demekti. 10 üzeri 8, ne yapıyorum? 8 tane 0 koyacağım ve başına 1 koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anlaştık mı? Ne yapacağım? 10 tane 0 koyacağım. Bak ama önce başımıza 1'i koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 üzeri 4 diyor. 1'i koyalım. 1, 2, 3 ve 4'ü ekledik. Yine mesela bu sayı kaç basamaklı? 4 tane 0 var. 1 de 1 var. Yani bu sayımız 5 basamaklıdır diyeceğiz. Tamam mı? Geldik yandaki örneğimize. Burada da mesela kaç basamaklı olduğunu soruyor. Zaten ben sana az önce pratik yaptırmıştım. Şimdi 10 üzeri 4. Bunları artık arkadaşlar yazmayacağım. Yani düşünün 24 tane sıfırı bana yazdırmayın lütfen. Ne yapıyorum? 10 üzeri 4 diyor. 4 tane sıfırım var ama 4 tane sıfır tek başına bir şey ifade etmiyor. Benim onun başına bir tane 1 eklemem lazım. O halde 4 bir daha kaç oldu? 5 basamaklı. Şöyle 5 basamaklı oldu. Tamam mı? 10 üzeri 3 diyor. 3 tane sıfırım var. Bir de başında 1 var. O halde kaç basamaklı oldu? 4 basamaklı oldu. 10 üzeri 7 diyor. 7 tane sıfırın var. Başında da 1 var. O zaman 8 basamaklı oldu. 10 üzeri 18 diyor. 18 sıfırın var. Başında bir de 1 var. O zaman 19 basamaklı. Her sayının sıfırıncı kuvveti kaçtı zaten? 1. Bak şöyle düşün. Hiç sıfır koymuyorsun ama o başına bir 1'i koyuyorsun değil mi? O zaman bu kaç basamaklı? 1 basamaklı oldu. Su molası. 10 üzeri 24 diyor. Ne yapıyorum? 24 tane sıfır. Bir de başında 1 olmalı. O zaman buradan 25 basamaklı. Şimdi geldik çarpmalı sorulara. 10 üzeri 7 diyor. 10 üzeri 7 ne demek? 7 tane sıfır olacak, bir de başında 1 olacak demek. Ama sen o başındaki 1'i 3 ile çarpacaksın. Yani o başındaki 1 yerine 3 koyacaksın. O zaman buradan zaten 7 tane basamak geldi. Buradan da bir tane basamak geldi. O zaman 1 artı 7'den cevabımız kaç oldu? Bak 8 basamak. Şu burada bas yazınca güzel gözükmüyor. 8 basamaklı oldu. Anlaştık mı? Bakıyorum buradan bana 4 tane sıfır gelecek. Ama burada da 2 tane basamak var. O zaman şöyle olacak bak sayı. 13 oldu ya. 1, 2, 3, 4 basamak eklendi. O zaman toplam 4 artı 2'den bu da ne oldu? 6 basamaklı olmuş oldu. 10 üzeri 6. 6 tane sıfır gelecek. Kimin yanına? 81'in yanına. Yani iki basamaklı sayının yanına 6 tane sıfır eklediğin zaman buradan da cevabın kaç olur? 8 basamaklı olmuş olur. 100 çarpı 10 üzeri 4 diyor. Ne yapacağım? 10 üzeri 4 dediği kaç? 4 tane 0. Burada da 3 basamak var ya. 3 basamağın yanına 4 tane 0 eklersen kaç basamaklı olur? 7 basamaklı olur.
48 tane 0 var. 2 tane basamak eklersen 50 olur tabii ki. Heh. Burada 50 basamaklı olur sayımız ve garip 10 üzeri 1 kalmış bu. Demek istiyor ki sana 2418'in yanına bir tane 0 ekle. Burası 4 basamaklı. Buradan bir tane 0 gelecek. Topladığın zaman da cevabımız 5 basamaklı olmuş olacak. Anlaştık mı gençler? O halde burayı da geçiyoruz. Bakın şöyle bir genel göstereyim burayı. Şöyle yaptık. Ve geldim üslü ifadenin sorularına. Yanlış hatırlamıyorsam 2 sayfaydı. Evet, sonra yok yanlış hatırlıyormuşum. Tamam mı? Daha sonra buraya geçiyoruz. Burada birazcık sizle soru çözeceğiz. Öncelikle tabanı 10 olan üslü ifadeler sorularını çözelim birazcık. Bu ifadenin diyor kaç basamaklı olduğunu bulunuz. Hemen bulalım. Şimdi bakın sadece bu soruyu özel olarak uzun uzun göstereceğim. Bir daha uzun uzun göstermeyeceğim. Çünkü kısa yolu var. Arkadaşlar 10 üzeri 7 diyor. Ne demek bu? 1'i yaz. O zaman yanına da 7 0 koy. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Koyduk. Bu ne demek? 1'i yaz, yanına 8 tane 0 koy. O zaman koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başında da 1 var. 10 üzeri 9 ne demek peki? 9 tane 0 koy demek ve başına 1 koy. 1, 2, hiç bu kadar çok 0 yazmamıştım herhalde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve başına da 1 koyduk. O halde şimdi bunları toplayalım. Zaten bakın buralar hep ne olacak? Buralar 0, 0, 0 olacak ama burayı topladım 1, burayı topladım 1, burayı topladım 1. Tamam mı? Kaç basamaklı oldu sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. He, 10 basamaklı çıktı bak. 10 basamaklı çıktı. O zaman bir şey düşünmen lazım burada senin. 10 basamaklı çıktı. Şimdi ne yapacağım? Kimleri topladım bir bakayım. 10 üzeri 7 kaç basamaklıydı? 8 basamaklıydı. 10 üzeri 8 kaç basamaklıydı? 9 basamaklıydı. 10 üzeri 9 kaç basamaklıydı? He, 10 basamaklıydı. Cevabım kaç çıktı? 10 basamaklı çıktı. O zaman ben buradan şunu anlayabiliyorum artık. Eğer onun üzerinde, yani onun kuvvetleriyle ilgili bir toplama verirse bana, cevabım ne oluyormuş bakın? Büyük olan sayının basamak sayısı oluyormuş, tamam mı? Kaç basamaklı diyor? Büyük olan sayımız 10 üzeri 9 ya. 10 üzeri 9 kaç basamaklı? 10. Cevabım ne çıktı? 10. Anlaştık mı? Bakın hemen şöyle küçülteyim. Bu soruyu yapacağız. Şimdi bu soruda da diyor ki sondan kaç basamağı 0? Buna gelmeden önce yukarıdaki işlemde aynı soruyu çözmek istiyorum sizle. Eğer burada bana deseydi ki şu soru için sondan kaç basamağı 0? Sayayım bir bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. He, sondan ne çıktı bakın? 7 basamağı 0 çıktı. Sondan 7 basamağı 0 çıktı. Verdiği sayılara bir bakabilir misiniz? Verdiği sayılara tekrar bakın silelim.
Verdiği sayılar bunlar. En küçük sayımız kim? 10 üzeri 7 değil miydi burada bak? En küçük sayım 10 üzeri 7 idi. Yamuk çizdim. En küçük sayım 10 üzeri 7 idi. 10 üzeri 7'nin sonundan kaç basamağı 0? 7 basamağı 0. O zaman arkadaşlar not olarak şöyle bir şey yazabiliriz sizlerle birlikte. Ne yapalım? Bir not kağıdı vardı şurada bir yerde. Bulabilirsem inşallah bulacağım. Bu değil. Şu muydu? Şu şeyi bir türlü öğrenemedim biliyor musunuz? Heh, buldum galiba. Tamam, buldum. Şurada not kağıtlarımız vardı. Evet, buldum. Şu sarı not kağıdımızın üstüne yazalım, tamam mı? Diyorum ki not olarak eğer sana kaç basamaklı diye sorarsa en büyük sayının basamak sayısını cevap olarak al. Tamam mı? Bu birinci notumuz. Ne yapıyormuşuz? Eğer bize kaç basamaklı, bu işlem kaç basamaklı diye sorarsa en büyük sayının basamak sayısını cevap olarak alıyormuşuz. Ne yaptım çünkü bakın burada en büyük sayım 10 üzeri 9'du. 10 üzeri 9 10 basamaklıydı. O zaman ben cevabımı kaç olarak kabul ettim? 10 basamaklı olarak kabul ettim. Peki bir not daha yazacağız gençler. Yine notun <laughs> nerede olduğunu unuttum. Bu sefer de başka renkle yazalım. Bu sefer de şu maviyle yazalım, tamam mı? İkinci notumuz. İkinci notumuz da şu. Eğer işlemde sondan kaç basamak 0 diye sorarsa neyi alıyoruz? Bu sefer de küçük sayıyı alıyoruz, tamam mı? Küçük sayının 0 sayısı kadar, yani 0 sayısını alacağız, tamam mı? Mesela neydi? Buradaki işlemde, tamam mı? Küçük sayımız 10 üzeri 7 idi. 10 üzeri 7'de kaç tane 0 vardı? 7 tane. Sondan kaç basamağı sıfırdı? Bak 7 basamağı. Yani eğer işlemde sondan kaç basamak 0 diye sorarsa küçük sayının 0 sayısını alıyoruz. Yani aslında küçük sayının üssünü alıyoruz gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Küçük sayının üssünü al. Bu iki not bence çok önemli. O yüzden sence de çok önemli olmalı. Ve bu iki notu yazabilirsin. Bu soruyu örnek olarak göstererek unutma, matematik örneklerle öğrenilecek bir ders. Şimdi <clears throat> geldim.
Bana diyor ki bu aşağıdaki ifade 10 üzeri 15 artı 10 üzeri 12 artı 10 üzeri 9. Bu ifadenin sondan kaç basamağı 0? Ne yapıyordum? Sondan kaç basamağının 0 olduğunu bulmak istiyorsam eğer küçük sayıya bakıyordum. Küçük sayım kim burada? 10 üzeri 9. 10 üzeri 9'un kaç tane sıfırı vardı peki? Üssü kadar sıfırı vardı. Yani 9 tane sıfırımız var. Sondan 9 basamağımız sıfırdır diyoruz. Anlaştık mı? Geldim aşağıya. Şimdi şöyle indim. Diyor ki bana 428 çarpı 10 üzeri kare ifadesi 17 basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre burada karemiz kaç olmalı? <coughs> Yine su molası arkadaşlar. Bugün o kadar çok ders anlattım ki çünkü artık boğazım ağrımaya başladı. Şimdi burada zaten kaç basamağımız var? Burada 3 tane basamağımız var. Bizden 17 basamaklı bir sayı istiyor ya. O zaman 17'den 3 çıkarırsak geriye 14 basamağımız kaldı. Bu 14 basamağı nereden bulacağız? Tabii ki sıfırlardan temin edeceğiz. O zaman aslında 14 tane sıfır istiyoruz. 10 üzeri kaç yazalım ki bizim 14 tane sıfırımız gelsin? Tabii ki 14 yazacağız değil mi? O zaman kutucuğumuz kaç olmalıymış? Kutucuğumuz 14 olmalıymış diyoruz. Geldim son sorumuza bu taraftaki. 10 üzeri 0, o sihirli sözcük neydi? O sihirli cümle? Her sayının sıfırıncı kuvveti 1'di. O zaman kaydı bir dakika. O zaman burası 1. 10'un birinci kuvveti 10. 10'un ikinci kuvveti 100. Bunları topladığınızda ne olur? 111 olmuş olur. Tamam mı? Mesela yine bakın bu işlemin sondan kaç basamağı 0? Hiç değil mi? Hiç sıfır yok. Niye? Çünkü bak en küçüğü kim? 10 üzeri 0. 10 üzeri 0'da kaç tane sıfır var? Yok ki 0 tane. Anlaştık mı? Buradan da böyle kontrol edebilirdiniz. Dediğim gibi şuradaki bu notlarımız önemli. Ama şimdi onları silmek zorundayım. Şöyle kaldıralım. Çünkü sorumuzu çözeceğiz. Nasıl kaldıracağız? Şöyle. Tamam. Geldim. Karemiz 10'muş. O zaman ne diyor bana şurada? 10 üzeri 17'yi bul diyor. Kaç basamaklı olacağını bul diyor. Ne yapıyordum gençler? Şurada sıfırlardan kaç tane var? 17 tane sıfırım var. Ama bir de başımızda 1 var. O zaman kaç basamaklı olur bu? 18 basamaklı olur diyeceğiz ve geçeceğiz. Bu sayıları küçükten büyüğe sıralayın diyor. Arkadaşlar zaten ben size burada da söyledim değil mi? Hangisi küçük hangisi büyük diye. Ama mantığınızla da bunu zaten anlayabilirsiniz. Düşünün 17 tane 10'u mu yazsanız çok olur? Mesela 2 tane 10'u mu yazsanız ve çarpsanız çok olur? Tabii ki 17 tane. O zaman sayımızın tabanları aynı ya burada. Kaç tane yani o çarptığımız sayıyı ne kadar arttırırsak cevabımız da o kadar artacak. O zaman burada en büyüğümüz kim? En büyük sayımız 10 üzeri 26 ama küçükten büyüğe diyor.
O yüzden en küçüğü bulalım. En küçüğümüz 10 üzeri 9. Yazdım. Ondan sonra 10 üzeri 17 ve en büyük sayı da 10 üzeri 26 olmuş olacak. Anlaştık mı? Bu ifadeyi diyor 57 milyon ifadesini A çarpı 10 üzeri B şeklinde yaz. Hemen yazalım. Öncelikle zaten 10 üzeri B dediği aslında bana şunu demek istiyor. Sen kaç tane sıfırlı bir sayısın? O zaman sayalım. 3, 6. 6 tane sıfırımız varsa bu 10 üzeri 6 olmalı. Yani B'miz 6. Başında ne var? Hangi sayı var başında bunun? 57 var. O zaman A'mız da buradan ne geldi? 57. Yani bu aslında 57 çarpı 10 üzeri neymiş? 6'ymış diyoruz. Yamuklu şeyim güzel olmadı. Şöyle güzel çizelim. Tamam mı? Geçtim aşağıya. 10 üzeri 25 eksi 1 sayısının sonunda kaç tane diyor? 9 vardır. Arkadaşlar ben size bu videonun başında ne dedim? Matematikte dedim eğer bir soru size zor gelirse onu kolaylaştırabilirsiniz. Bak hemen kolaylaştırıyorum. Diyelim ki bu konu hakkında hiçbir fikrin yok. Olabilir, yeni öğreniyorsun. O zaman şöyle yap. 10 üzeri 25 sana çok geldi değil mi? Evet. O zaman sen bunu git 10 üzeri 2 olarak düşün. Eğer 10 üzeri 2'den 1 çıkarsaydık cevap ne olurdu de. Şimdi 10 üzeri 2 dediğim 100. 100 eksi 1 ne? 99. Bakıyorum bu işlemin sondan kaç basamağı 9 değil mi? Bak sondan 2 tane basamağı 9. 2 basamak. Şimdi bir örnek daha verelim. <clears throat> Mesela 10 olsun, 10 olsun, yani 10 üzeri 1 olsun. 10 üzeri 1'den 1'i çıkarsan 9 olmuyor mu? Bu sayının kaç basamağı 9? 1 basamağı 9 değil mi? Bir tane basamağı 9. Sana bir tane daha örnek vereceğim. 10 üzeri 3 eksi 1 olsun. Bu da 1000 eksi 1. Yani 999. Bak bunun da kaç basamağı 9? 3 tane basamağı. Şimdi bunlara bir bak bak. Bir şey fark etmen gerekiyor. 10 üzeri 2 eksi 1 yaptık ve 2 basamak çıktı cevap. 10 üzeri 1 eksi 1 yaptık ve 1 basamak çıktı. 10 üzeri 3 eksi 1 yaptık ve 3 basamak çıktı. Fark ettin mi? Bence de fark ettin. Ne oluyor bak. Bunun üzerinde kaç varsa sayı o kadar, yani sayının sonunda o kadar 9 oluyor. Bak bunun üzerinde 1 vardı. O yüzden sonunda bir tane 9 var. Bunun üzerinde 3 vardı. O yüzden sayımızın sonunda 3 tane 9 var. O halde ne yapıyoruz? Şunları silelim. Burada sayımızın üzerinde kaç yazıyor? 25. O zaman bu işlemin sondan kaç basamağı 9'muş? 25 basamağı. Tamam mı? 25 basamağı 9'muş. O zaman mesela bunu da bir kendine not olarak çıkarabilirsin. Eğer sana böyle bir işlem verip sondan kaç basamağının 9 olduğunu soruyorsa cevabın üstü ifadenin o üstlüyle aynı. Yani sana desem ki mesela 10 üzeri 124 eksi 1'in sondan kaç basamağı 9? Cevap ne çıkacak? 124. 10 üzeri 199 eksi 1'in sondan kaç basamağı 9 desem cevap 199. Anlaştık mı?
Burayı da geçiyorum. Ve burada kaldı son bir sorumuz. Üçgen çarpı 10 üzeri 7 işleminin sonucu diyor 9 basamaklı bir sayı. Buna göre diyor üçgen yerine yazılabilecek en büyük doğal sayıyı bulunuz. <clears throat> Arkadaşlar 10 üzeri 7'de 7 tane sıfırımız var zaten. Yani biz şöyle bak bir yazalım hatta onu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ama 9 basamaklı olması lazım. O zaman bana şurada 2 tane daha sayı lazım değil mi? 2 tane daha sayı gerekiyor. Buraya en büyük ne yazabilirsiniz o zaman siz? En büyük 99 yazabilirsiniz. Saydığınız zaman zaten yine 9 basamaklı olmuş olacak. Tamam mı? Geçtik. Üslü ifadelerden karışık testler çözeceğiz. Ama şöyle yapacağım. Bunu bir sonraki videoya almaya karar verdim şu anda. Çünkü 10 üzeri üslü sayılarda tabanı 10 olduğu zaman başka şeyler yapıyoruz. Şimdi burada tekrar üslü ifadelerden karışık soru çözersek video karışabilir. O yüzden bu testleri bir sonraki videoda çözeceğim. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.